Vilgax her yere TNT döşemişti. Ve Ben onu, Büyük Baba'yı ve Gwen'i yakalamıştı. Ben hiçbir şeye dönüşemiyordu. Çünkü onun etrafındaki bloklar Omnitrix'in enerjisini çekiyordu. Böylelikle de Omnitrix'in şarjı olmadığı için o dönüşemiyordu. Vilgax'ın planı her yeri patlatıp sonra da Ben Tennyson'ı öldürerek saati almaktı. Sonra da Azmuth'un buraya gelmesini, Azmuth'u buraya çağırıp onu tuzağa düşürmek ve çipleri Omnitrix'e takmak planı. Bakalım planında başarılı olabilecek mi? Ben Tennyson'ı kim kurtaracak? Bunların hepsini bu bölümde göreceksiniz. Ha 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 ha. Bütün şehri yok etmek benim elimin altında. Ve bütün şehir yok olacak. Bu şalteri çektiğim anda bütün şehir yok olacak. Ben Vilgax. Hoşça kalın Ben Tennyson. Hoşça kal Ben Tennyson'ın şehri. Her yer patladıktan sonra Ben Tennyson'ı ve ailesini kurtaran kişi Ben 24'tü. Onları kendi şehirlerine götürdü. Arkadaşlar bu sezonuydu ve sezonu artık Ben Tennyson serimizin sezonu ne zaman başlayacak derseniz arkadaşlar bundan birkaç hafta sonra falan başlar. Başladığı zaman da artık çekmeye başlayacağım. Biraz Minecraft'tan ara vereceğiz ve başka bölümler çekeceğiz. Yani başka oyunlar çekeceğim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.